Meleklere inanmak. Melekler değişik şekillerde görülebilen, zor işlere Allah'ın izniyle güçleri yeten latif nurani varlıklardır. Melekler erkeklikten, dişilikten, yemekten, içmekten, abdest bozmaktan, doğmaktan, doğurmaktan münezzehtirler. Gece gündüz hiç durmadan tesbih ederler. Allah'a isyan etmezler, emrolunanı yaparlar. Meleklerden kimisi Hak Teâlâ'yı bilmek ve ondan gayrisiyle meşgul olmaktan son derece sakınma vasfında müsteyrak olmuş, dalmış tırlar. Onlardan bazısı Rabbisinin emriyle işleri tedbir etmekte, yönetmekte, dir. Onlardan kimisi semavi, gök ehli, kimisi de arazi, yer ehlidir. Meleklere dişi isimleri takıp böylece resimlerini yapmak, insanı kafir edecek sapık bir inançtır. Meleklerin peygamberleri, büyükleri, başlıca dört tane olup, bunlardan Cebrail aleyhisselam, peygamberlere vahiy getirmek, harp ve zelzele gibi afetleri yönetmekle, Mikail aleyhisselam, rızıkları takip etmekle, İsrafil aleyhisselam, kulların amellerini kontrol ile Azrail aleyhisselam ise ruhları almakla görevlidirler. Melekler Allahu Teala'dan izinsiz hiçbir şeyi kendiliklerinden yapamadıkları için herhangi bir nedenle onlar hakkında kötü konuşmak ve onlara düşman olmak, gerçekte Allah'a düşmanlık sayıldığından insanı dinden çıkarır. Bu husus Yahudilerin Cebrail aleyhisselam, a. düşmanlığı ile ilgili olarak Bakara suresinin doksan yedi, doksan sekizinci ayeti kerimelerinde zikredilmiştir.